Genel izleyici kitlesi için uygundur.
Playland Sen de Oyna'yı sunar.
Merhaba efendim. Her hafta ünlü anne babaları çocuklarıyla konuk ettiğim Sen de Oyna başlıyor. Efendim harika bir çift konuğum. Murat Aygen ve Nihan Aygen konuğum. Ve güzel kızları Nil. Nil hoş geldin. Bir kere en başta konuğum sensin.
Hoş bulduk.
Sen de oyna diyeceğiz. Beraber oyunlar oynayacağız. Ne dersin?
Olur.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk tatlım.
Ee, beni çok mutlu ettiniz, kırmadınız, geldiniz. Biliyorum çok yoğun temponuz var. İkinizin de dizi devam ediyor.
E tabii.
Kitap var ve beraber yaptığınız çok güzel işler var.
Evet.
Senin, sen de kurstan geldin değil mi Nihan?
Evet, bale. Bale.
Baleden geldin.
Dün de, dün de dansım vardı.
Harika. Dün de dansın vardı.
Ondan önceki günde jimnastiğim vardı.
Oo,
Ondan önceki gün de jimnastiğim vardı. Ondan önceki gün de jimnastiğim vardı.
Sen haftaya söyle. Kaç gün çalışıyorsun haftada?
Jimna beş.
Jimnastik. Böyle bir durumumuz var.
Hafta içi pazartesi dışında her gün yapıyorum. Yani salı, çarşamba, perşembe ve cuma.
çok güzel. Kaç yaşındasın Nil?
Dokuz.
dokuz yaşındasın, dokuz yaşındasın ve jimnastiğe gidiyorsun, baleye gidiyorsun. Bale mi dans mı?
Balede dansla ikisi.
Modern dansa da gidiyorsun.
Piyano da çalıyorum.
Piyano da çalıyorsun. Hepsine birden nasıl yetişiyorsun? Bir de okul var.
Okuldan sonra yapıyoruz. Mesela ilk okula gidiyoruz. Ee, antrenman beşte mi başlıyordu? beşte sanırım.
Altıya çeyrek kala başlıyor.
altıya çeyrek kala. Tamam. Altıya, e, okula gidiyorum. Geri geliyorum. altıya çeyrek kala e, okula gene gidiyorum. Jimnastiğimi yapıp yedide, yedi buçuk mu? Yedi buçukta eve gidiyorum.
Evet, yedi buçuk.
Ben Nil'le sohbet edeceğim.
Ha, ben her gün böyle yapıyorum. E, Cuma dışında. Cuma daha erken yapıyorum.
Benim dişlerim kamaşıyor, kusura bakmayın.
Aa, çok ayıp.
Yani gerçekten e, ısırmak istiyorum seni, ne yapayım? E, tam programdayız, ısıramıyorum o yüzden.
Evet, biliyorum.
Çok pardon. Buyurun.
Çok, çok güzel bir ailesiniz. Benim için tabii e, Nihan'ın ayrı bir önemi var. Kusura bakma Murat. Çünkü biz çok eski arkadaşız.
E, benim için de öyle. Hiç kusura bakma sen.
<laughs> Kaç sene oldu? iki bin dört falan değil mi Kınalı Kar zamanı?
Yani galiba iki bin dört, ben tarihleri hiç hatırlayamıyorum ama bir yirmi sene işte oldu galiba.
Biz çok eski arkadaşız yani Nil.
Ama hiç değişmemişiz. Onu fark ediyorum.
Değişmedik. Evet, değişmedik.
Yani aradan bu kadar yıl geçti ama pek değişmemişiz.
Efendim Bursa'da Kınalı Kar diye bir dizi çekmiştik. Bizim de yani ilk zamanlarımızda herhalde oyunculukla ilgili.
Sonra sen aile kurduktan sonra biraz e, anneliği tercih ettin.
Tabii öyle oldu. Yani çünkü ben kendim bakmak istiyordum Nil'e. Hani en başından beri zaten her şeyi de ona göre programlamıştık. Hani, e, hayatı ona göre bir programı almıştık. Medcezir'de oynuyorduk. E, Medcezir'in ikinci, yani son sezonunun altı ayında Nil karnımdaydı. Haziran'da dizi bitti. İşte Eylül'de de ben doğurdum zaten. Ve hani o zamandan beri şeyiz yani
Bir sezon daha devam etseydi Nil de oynamış olacaktı bebek
tabii <laughs> beraber oynayacaktık.
Neyi?
olarak dizide.
Kaç sene oldu evliliğiniz?
<laughs>
on dört.
on dört yıl. Harika.
Kaçtı? on dört müydü ya?
Nasıl tanıştınız peki?
<laughs> Çok eğlenceli bir anı. Yani aslında e, Murat bir audition yaptı. Bir seçme düzenliyordu yapacağı proje.
Evlenmek için bir audition yaptı.
<laughs> Bize
Seçmişsin yani gerçekten.
Şey programı, evlilik programı.
tam öyle anlatınca öyleymiş gibi oluyor.
<laughs>
Ve ben o audition'a gittim aslında. Hani en böyle e, kabaca anlatılma şekli bu değil mi? Murat çok güzel anlatıyor bu hikayeyi. O yüzden lütfen sen anlatır mısın nasıl tanıştığımızı?
Peki. Ben gerçi bunu tabii programlarda çok anlattım ama anlatması zevkli. Umarım senin programında da dinlemesi zevkli olur.
E, dinlemeyenler için tekrar
Evet, evet. Ee, böyle hayatımın sıkıntılı bir dönemi. Ondan sonra bir proje yapmaya karar vermiştim. Zaten faal olarak çalışıyordu ekip. Ondan sonra uzun süredir düşündüğüm bir projeyi hayata geçirmek üzere ekibe de söyledim. Projenin adı bu. Seçmeler yapacağım. Şu kadar kısa bir tarihte istiyorum falan. İşte Nihan ona başvurmuş çok şükür. Başvurmuş.
çok şükür.
Öyle.
Çok şükür ama gerçekten çok şükür iyi ki başvurmuşum.
Yani ikinci gününde geldi. Ee, on dakikalık zamanı vardı herkesin. O on dakikalık zaman içerisinde ben kapıdan girince zaten karım olduğunu anladım.
Ya.
Tabii sonra provalar, e, şey seçmeler üç
Aşık oldum yanına.
Evet ya.
aşamalıydı. Hepsinden geçti. Ben de bütün asistanlarıma şey diyordum işte. Bütün numaraları var değil mi? Ailesinin falan filan. Kim varsa hani kaybetmemem lazım. Neyse çalışmalara başlar başlamaz da evlenme teklif ettim.
Çok güzel.
Altı ay sonra evlendik yani.
Evet.
Erkeklerde böyle bir şey var. Gördükleri anda işte bu benim karım diyor. Ben bu, bu hikayeleri çok duydum. Şaşırtıcı bir şey. Biz, biz anlayamıyoruz bunu ama onlar anlıyorlar.
Devam ediyorum ama sonra bütün erkekler der canım işte benim evleneceğim kadın falan evlenirler de işin realitesi bu kadar uzun sürüyor mu bilmiyorum. Umarım sürüyordur.
Yani bir audition hayatının akışını değiştirdi.
Tamamen değişti ki ben de dedim ki orada, ya ben işte ünlü bir oyuncuyum o zamanlar çünkü aktif çalışıyorum. Audition ne? <laughs> Niye audition'a gidiyorum? Yani kim olduğum belli değil mi? Neler yaptığım, ne gerek var filan.
Tabii biz sevmeyiz değil mi öyle auditionları falan, gitmeyelim deriz.
E çünkü o zamanlar bu, bu kadar da şey değildi. Yani bu kadar yapılması gereken bir şey de değildi. Çünkü herkes zaten piyasada birbirini tanıyordu. Ona göre işe gidiyorduk filan. Ama yani son an, son gün, son dakika tamam dedim yani ne kaybedeceğim ki? Çünkü istiyorum da. E şartı da buysa e dedim tamam yollayayım işte evrakları falan. Öyle gittim aslında. Yani hayat aslında ne kadar şey, e, yani tercihler ne kadar önemli.
İyi ki gitmişsin.
Yani vazgeçebilirdim.
Sonra Nil gelmiş, değil mi
Sonra da
Evet
Nil?
Nil geldi.
İyi ki, iyi ki dünyaya geldin.
ya, evet.
Harika bir şey. Tabii birlikte yaptığınız güzel şeyler de var. Sen bir fedakarlık yaptın, işlerini bir kenara koydun bir süreliğine, e, anneliğini yaptın ama e, bahseder misiniz İz T V'de yaptığınız işten? Ailecek yaptığınız çok güzel bir şey var.
Evet, evet. Ya biz dolaşıyoruz zaten sürekli. Ee, hani her vakit bulduğumuzda bir yere kaçarız gerçekten. Çok sevdiklerimize ikinci defa, üçüncü defa da gidiyoruz ama yani ne kadar ilk defa gittiğimiz yer varsa bizim için o kadar iyi oluyor. Nil için de o kadar iyi oluyor. Öyle büyüyor zaten. Hem doğanın içinde hem hayatın içinde. Ee, hani doğaya kaçıyoruz kafası da değil bu. Bize enteresan gelen, kara mı gideceğiz, denize mi gideceğiz, dağa mı çıkacağız falan. O an karar verip arabayı bagaja atıp, e tabii bir de ekibim var benim, sekiz kişi çalışıyor yani. E, kamera ekibi dört kişi, e, dört kişi de post prodüksiyon. Ondan sonra bir telefon, ekip toplanıyor, gidiyoruz. Ama nereye? Ya işte İzmir'delerse işte İzmir'e gidiyoruz. Hemen uçak biletleri alınıyor, bilmem nereye gidip oradan çıkıyoruz yola. Bunları çekiyorduk. Çok da keyifliydi. Ondan sonra YouTube'da yayınlandı. İyi ses getirdi. İz T V satın almak istedi. Oraya verdik. İlk sezonunu on bölüm olarak teslim ettik. Devam edeceğiz.
Rotadan çıktınız.
Rotadan çıktınız, evet. Yol hikayeleri, ailenin yol hikayeleri o.
Çok güzel. Ya bütün bu iş yoğunluğunun arasında işin içine e, beraberce yaptığınız ortak bir şeyi böyle sığdırmak çok güzel.
Öyle bir şeye dönüştü yani.
Nasıl vakit geçiriyorsunuz diye sormuyorum size. Yani çok güzel vakit
Biz
Eğleniyoruz yani. Evet,
geçiriyorsunuz,
çünkü hep
tabii.
eğleniyorsunuz belli.
beraber vakit geçiriyoruz aslında.
Bizim evde oyunlar biter mi?
Bitmez.
Bu mottomuz bu.
Bizim ev, mottomuz o.
Yani bunlar bitmez.
Bizim evde oyunlar bitmez.
Çünkü şöyle bir şey, mesela Nil doğmadan önce de biz Murat'la sürekli oyun oynuyorduk. Bizim böyle kendimize ait küçük oyunlarımız var. Hep eğleniriz yani. Bir şey, mutlaka bir oyuncaklı bir şey buluruz, e, yaşantımız içinde. Nil gelince tam motto yerine oturdu. Bizim evde oyunlar bitmez ve bitmiyor da.
Oyun oynamak çok keyifli bir şey.
Tabii.
Yani ben özellikle bunun üstünde durmak istiyorum zaten. Şimdi şu anda bir oyun alanının içindeyiz. Belki dışarıdan sesler giriyor, çocuk sesleri, işte oyunların sesleri ama e, bizi diri tutuyor bu. Oyun oynamak hayatın içinde, içindeki o çocuğa sarılmak, genç kalmayı sağlıyor, iyi olmayı sağlıyor. Çünkü insanların yüzü gülmüyor sokakta artık değil mi Murat? Yani e, bir mutsuzluk var.
Evet, evet öyle öyle. E zor tabii. Yani o ekonomik olarak yaşanan e, sıkıntı çok yüksek seviyeye ulaştığı için ülkemizde o insanların özellikle suratını düşürüyor.
Ama biz oyuncuların işte her şeye rağmen hayata asılması belki mesleğimizden geliyor. Ee, bir şeyler, bir formüller buluyoruz. Mesela o formüllerden biri. Evet, sen mesleğinden uzak kaldın ama tabii bir şekilde bir yol buluyoruz biz.
Ama yaratıcılığımdan kalmadım. <chuckles> Evet. Evet.
Ee, yaratıcılık, o içimizdeki olan yaratıcılık. Efendim, Nihan'ın böyle güzel kitapları var.
Küçük çekirgenin parti heyecanı. Peki sen bu kitaplarda Nil'in de katkısı var mı?
Burada Nil'in katkısı çok büyük. Çünkü en başında zaten bunların yazılma e, aşaması Nil sayesinde oldu.
Ben.
Çünkü Nil sürekli işte masal istiyor, hikaye istiyor. Biz evde sürekli birbirimize hikaye anlatıyoruz. Ve Murat dedi ki ya bu hikayeleri anlatıyorsun da yazsana bunları. Ya şimdi yazayım, sonra yazayım, biraz sonra yazayım falan derken baktım ben bayağı yazmaya başladım. İçinde tabii yani küçük çekirgenin bazı özellikleri, söylediği bazı şeylerde Nil var. Hatta birkaç öğretmenine de göndermiştim.
Ve şey yapmayı
Onlar da aa ben burada Nil'i gördüm dediler. Ama asıl en büyük katkısı Nil dört yaşından beri beste yapıyor. Kitapların en arkasında, hatta bakarsan görürsün, Nil'in besteleri var. İki kitabın arkasında da Nil'in yapmış olduğu besteler var. Şimdi üçüncüsü de yolda kitapların. Bu bir seri olacak. İşte ilk iki seri, o elindeki ikinci kitap.
Nil'in besteleri.
Yani en büyük katkıyı aslında <laughs> yani varlığıyla bana katıyor.
Çok güzel.
Yani Nil olmasaydı ben bunları muhtemelen yazmıyor olacaktım.
On parmağında on marifet.
Hani hep bir şeyler yazıyordum kenara ama hiç aklımda böyle bir çocuk kitabı yazmak yoktu. O yüzden hani Nil'in bana kattığı, hani kendimde keşfettirdiği şeylerden biri de bu oldu.
Çok güzel. Yani e,
Ve öyle gidiyor. Her kitabın arkasında bir bestesini kullanacağım. İzin verdi bana, çok sağ olsun.
Nil sana ilham vermiş aslında.
Tamamıyla. Benim hayatımı aslında bambaşka bir noktaya taşıdı. Yani ben biliyorum hani kendimde olan bir sürü şeyin yüksekliğini biliyordum ama Nil'le beraber bayağı zirve yapmış durumda.
Nil kime benziyor?
İki, ikinin e, annemin ve babamın karışımı.
Ne olarak? Huy olarak mı, tip olarak?
Huy olarak. Huy olarak, yetenek olarak.
Hmm.
Yani güzel bir karışım bence.
İkimize de benziyor galiba.
Sen bana benziyor musun acaba huy olarak?
Sana da benziyorum, anneye de benziyorum. Mesela sana benzeyenler soğuk seviyorum mesela.
Biz buz gibi havalarda böyle çıplak dolaşmayı severiz.
Biz dediği biz.
Suya atlamayı severiz falan.
Biz değil. O biz.
Onlar dayanıklı.
Sen e, anne,
Onlar dayanıklılar.
Evet evet.
sonra annem bir sürü montlar falan.
Aralıkta Ocak'ta denize gireriz falan.
Evet, ben kış, Ankara insanıyım ben. Ankara doğumlu olarak. Mont falan.
Peki Nil, sana şey soracağım. Anne babanın ünlü olması senin hayatında neyi değiştiriyor? Şimdi mesela ben de ünlü bir babanın e, çocuğuyum. Ben mesela bunu hiç hissetmedim çünkü öyle bir ortamın içine doğduğum için benim için çok bir şey fark etmedi. Ama şimdi hani televizyonda çok e, gözüken bir babam var. Arkadaşların izliyorlar dizilerde. Ne yapıyorlar, ne diyorlar sana?
Bazı ortaokullar gelmişti bir ara. Biz bazen e, okulda derslikten so- e, ders yaptıktan sonra böyle çıkıyoruz. E, ama böyle derste bazen serbest saat falan olduğunda bahçeye çıkıyoruz. Sonra orada ortaokullar bazen oluyor. Sonra bazı ortaokullar sonra beni görüyor.
Sen Murat Aygen'in kızı mısın? Sonra bir sürü e, sorular sormaya başlıyorlar. Mesela e, ba- baban hangi dizilerde oynamıştı falan. Böyle tüm dizileri söylemesini se- e, istiyor. Ben onu izliyorum. Ben şunu da izliyormuşum.
Nasıl hissettiriyor sana bu durum?
Benim arkadaşım çok sinir bozucu.
Hoşuna gidiyor mu?
Hayır.
Sinir bozucu mu? <laughs>
Çok sinir bozucu.
Gitmiyor mu? Benim kızım Nil de gelecekti. Hatta dedi ki, aa dedi, Tanju mu geliyor <laughs> dedi.
Tanju kim?
Eee, M- Murat,
Benim Mucize Doktor'daki ismim.
Evet.
eee, Nil Murat'ın dizilerini aslında hiçbirini seyretmedi. Eee, ama hani bazen işte görüyor hani bir takım sosyal medyadan, ya işte şuydu buydu. Zaten evde konuşuyoruz ama televizyonda hani oturup çok seyretmişliği yok. O yüzden şimdi Tanju kim? Tanju mesela Mucize Doktor'da doktor oynamıştı ya.
Ha, baba mı?
Evet, oradaki adı Tanju'ydu.
Tanju mu geliyor?
Karakterlerin isimlerini bilmez yani o yüzden.
Evet, karakter isimlerini çok...
Evet, aynı meslekte olmak, e, işinizi kolaylaştırıyor mu? Nasıl bir durum?
Bence iyi bir şey. Ama hani farklı meslekte olsaydık da aslında bundan farklı olur muydu onu çok bilmiyorum.
Bence Murat'ın işi kolaylaşıyor burada. Daha anlayışlı olabiliyordur, değil mi Nihan?
Bilmem yani hiç öyle bir şey hissetmiyorum.
Yani senin çalışma temponu falan düşündüğün zaman.
Ya ben aileye göre ayarlıyorum aslında bakarsan. Sözleşmelerimi de öyle yapıyorum. Ya haftada çalışma günüm belli. Onun dışına çıkmıyorum hiç.
Evet. Az önce mesela çekimden önce de işlerini iptal etti.
Yani öyle bir şeyim yok.
Nil'in burayı sevdiğini görünce dedi ki bu pazar gününü biz burada Nil'le oyun oynayarak geçireceğiz dedi.
<laughs> Aynen öyle yaptım.
Baban sana göre hareket ediyor. Bu çok güzel bir şey. Çok şanslısın.
Evet, çünkü biz çok eğleniyoruz beraber. Böyle de bir yere geldik madem, orada eğlenelim yani.
Çıldırıyoruz.
Şimdi buradan gidip bir yerde şimdi toplantı yapamam yani. Kimse kusura bakmasın.
Sonra belki em, şuradaki sütunlara tırmanabiliriz.
Evet, bütün şeyde bowling toplarını ısırabiliriz.
Sonra oradan, evet, sonra oradan atlayıp e, şey yapabiliriz. Şurada koşturabiliriz, etrafı dağıtabiliriz.
Trambolinlerin kumaşları güzelse onları böyle
Evet.
Çılgın
sushi
Onları böyle,
bir hayatımız var şekerim,
yapar yeriz.
evet.
anlayacağım.
Tamam, burası bizde.
Çok.
Hepsini yapacağız az sonra. Hiç merak etme.
E, sonra şey e, top olarak kendimizi kullanacağız.
Kesinlikle.
O sırada böyle takla ta- takla atarak böyle gideceğiz. Ve sonra e, e, o yollara böyle dıkış diye çarpacağız.
Yani biz, ha, bizde sınırsız yani.
Sonra onları ısıracağız.
Evet. Bizde çılgınlıklar bitmez yani.
Ben Nil'i tanıyınca, sizle böyle yakından sohbet edince bütün soracağım sorulardan vazgeçtim. Genel sorduğum şeyler var. Ama ya o kadar güzel yetiştirmişsiniz ki bir kere hem spor yapıyor hem sanatla uğraşıyor. Yani mesela ben evet diyecektim ki mesela hani ekran süresi var mı?
Hem bilimle uğraşıyor.
Tablet işte kullanıyor mu? Böyle klişe sorularım vardı. Çünkü günümüzde çocuklar çok bağımlı yaşıyorlar bunlara. Ama siz yerine çok şey koyduğunuz için sanırım Nil'le öyle sorunlar yaşamıyorsunuz.
Yani ekran süresi gibi bir şey bizde hiçbir zaman sorun olmadı. Çünkü, e, ekran, yani internet kullanmanın gerekli olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Hatta, eee, işte
Ekran süresi gerekli değil.
ge- gereke bir başka çocuklar için gerekebiliyor ama.
Yani ke gerekebilir de. Mesela ben beş saat boyunca böyle iPad'de böyle bir şeyler oynamıyorum.
Evet.
Evde PlayStation'ımız falan da yok.
Mesela öyle durduğun zaman ne o, nerelerine zarar veriyor? Sen bana onları bir söyle bakalım.
Gözlerine zarar veriyor.
O bir.
Sonra boynunun arkasındaki şöyle şeye zarar veriyor.
O iki.
Böyle durursan.
Evet.
Ee, ondan sonra şey oluyor. Beynine zarar veriyor.
Evet. Üç.
Abuk sabuk e, görüntüler, abuk sabuk sesler, abuk sabuk öldürme oyunları var.
Evet. Bir de gerginlik oluyor değil mi?
Evet.
Kapattığın zaman böyle dünyaya adapte olman biraz zorlaşıyor tabii. Çünkü bence de öyle oluyor.
Bence öyle oluyor.
O yüzden bir ekran süremiz yok.
Bak kaşlarımız hemen mesela çatılıyor.
<chuckles>
Benim de çatıldı. Nil'in de çatıldı böyle bir şey konuşurken. Harikasın.
Ve yani mesela, eee, daha küçük yaştayken ben çok, eee, yararlandım internetten.
Öyle yani.
Çünkü işte sürekli İngilizce bir şeyler seyrettik beraber. İşte İspanyolca, Almanca, başka dillerde de.
Ama Türkçe hiç izlemedim.
Çünkü, eee, hep zaten konuşuyoruz aktif olarak hayatta diye.
Konuşuyoruz çünkü.
Bir şeyler İngilizce seyrederek mesela, eee, İngilizcemizi geliştirdik.
İngilizcemizi de geliştiriyoruz.
Nil üç dört yaşındayken
Mesela şu an sınıfın e, e, sınıfı mesela şu an en iyi İngilizce konuşan kişilerinden biriz.
Evet.
Mesela e, mesela su istiyorum'a veya kağıt istiyorum'a mi kağıt diyorlar.
Evet ama belki bazen espri olarak da yapıyorlar insanlar böyle.
Espri değil de o.
Öyle mi? Fenaymış.
Bayağı ısıracağım yani.
İlet-, iletişim çok önemli bir şey.
Yani o yüzden Evet.
Şimdi onu görüyorum sizin aranızda.
Tabii.
E, Nil çok konuşkan bir çocuk. Onun fikrini soruyorsunuz herhalde, değil mi hep?
Her zaman canım.
Her zaman.
Bir gün olmadı.
Biz, de, biz üç kişiyiz. Anne baba çocuk değil. Üç tane bireyiz evde. O yüzden herkesin fikri alınır, konuşulur, anlaşılır.
Şimdi bizim aslında başka bir yüzümüzü görüyorlar. Anne baba nasıl, e, olduğunuzu görüyorlar. Onun için özellikle tavsiye ettiğiniz bir şey var mı çocuklarla kurduğunuz iletişimde? Ne tavsiye edersiniz?
Dur bir düşüneyim, öyle tavsiye olunca bir ciddi böyle bir şey söylemem gerekiyormuş gibi düşündüm, bir düşüneyim.
Tamam, sen düşünürken ben hemen tavsiye edeyim. Demin dedim zaten onu. Ee, çocuk doğduktan sonra bir buldumcuk oluyorsun zaten. Yani o senin oyuncağınmış, peluşunmuş gibi davranmaya başlıyorsun. Sonra evin bir parçası olduğunu, ki o çok net bize fark ettirdi bunu. Ee, birey olduğunu bir ve kişi olması için o sürecinin daha dolu dolu geçmesi adına biz onu her zaman dinledik. Biz onu her zaman dinlediğimiz için o da bizi her zaman dinler oldu. Çünkü senden nasıl görüyorsa o da aynı şeyi geri döndürüyor. Ben şey lafını severim. Benim lafımdır gerçi ama yine de severim. Çocuk bumerang gibi yani nasıl atarsan öyle geri geliyor. Dolayısıyla öyle geri geliyor yani şu an.
Yani nasıl yetiştirir? Mesela iyi yetiştirirsen iyi bir çocuk oluyor. Kötü yetiştirirsen kötü kar.
Evet, mesela ben mesela ben de Nihan'la böyle konuşurken böyle kaşlarımızı çata çata konuşuruz. Benim kızım da çata çata.
Ve böyle bağırırız.
Bağırırız böyle, böyle bir gergin gergin şöyle yaparız.
Diye.
Ondan sonra birbirimizi ısırmak üzere birbirimize saldırırız.
Yaparız. Sonra boğuşuruz.
Evet.
Birbirimizin yanağını falan ısırırız.
<laughs> Milyonlarca örneğimiz var yani.
Şimdi ben bir tane bir şey söyleyeceğim.
Böyle iletişim kursunlar lütfen.
Bayıldım size, bayıldım. Kendi, kendi e, küçüklüğümü gördüm yani. O babayla olan ilişki, anneyle olan ilişki harika maşallah.
Ben bir de şöyle bir şey öneriyorum.
Ya aa.
Yani her ne biliyorsak, hani çünkü anne baba olmak aslında çok şahsi bir şey. Yani hani birine bir tavsiye verirken o aileye uygun olmayabilir. Hani o anneye, o babaya ya da o birlikteliğe, hani başka birinin örneği çok uymayabilir. Ama mutlaka hani kendi içlerinde bir dinamikleri vardır her ailenin. Yani onun içinde kendilerine bir yol bulabilirler ve bu şöyle olmalı. Yani evet, çocuğu dinlemek, e, aile içinde birbirini dinlemek, işte o ses tonunu ona göre ayarlamak. Bir de e, ne biliyorsan hayatta, yani işte çocuğunu aktarmak, ya bildiğin her şey.
Her şeyi çocuğuna öğret.
Ama bu hani en onun alabileceği şekilde olan bir şey. Yani işte renkleri söylerken, ya şu baykuşlu kupayı bana verir misin? Hem baykuşlu, pembe baykuşluyu verir misin demek, çocuk pembe, baykuş. Hani her şeyi alıyor mesela. Hem bu şekilde anla konuşup iletişim kurabilirsin.
Mesela çok küçükken mesela küfür öğretirsen öğretmemek lazım.
E, küfür hiç öğretmemek lazım zaten. Ya da ne için kullanıldı yani.
Zaten biz de bilmiyoruz ki, biz de kullanmıyoruz hiç hayatımızda öyle şeyler.
<laughs> Bence sen Nil'i almalıymışsın konuk olarak. <laughs> Direkt Nil'le yaparmışsın bu konuyu. Ve şunu mesela diyelim, hani yufka mı açıyorsun? Yani çok güzel börek mi yapıyorsun?
Aa, hatırladın o günü değil mi?
Çocuğuna öğretmelisin bunu.
O günü hatırladın mı birlikte?
Evet. Mesela işte takımı tasarlıyorsun. O boncuklardan iki tanesini kaç tane geçirebiliyorsa yapabilmeli. Yani her ne biliyorsak hayatta onu çocuğumuza da kenarından köşesinden öğretmemiz gerekiyor.
Açlıktan bayılacağım.
Ben buna inanıyorum. O zaman çünkü çocuğun kendi yapabilecekleri şeyler çok bambaşka gelişiyor.
Çekimden önce buluştuğumuzda ben Murat'a dedim ki çok şanslı bir adamsın, böyle bir eşin var. Gerçekten evet öyle ama burada seni de tebrik ediyorum.
Öyle.
Çünkü bir ailenin mutluluğu ve çocuğun mutluluğu aslında annenin mutluluğuna bağlı. Sen de çok iyi bir eşsin ki <laughs> Nihan'ı böyle güzel mutlu ediyorsun.
Kesinlikle.
O da yansıyor işte. Nil de böyle mutlu bir çocuk olmuş.
Ne güzel. Gurur
Ne güzel.
Harika.
Çok şanslıyım gerçekten.
var, sağ ol.
Sıkıldın mı?
Acıkmış.
Acıktım acıktım.
Acıktın. Merak etme. Şimdi oyun alanına gidelim. Bence biraz oyun oynayalım. Biraz bir şeyler atıştıralım falan. Biraz eğlenelim. Ne dersin?
<laughs> Çok güzel olur.
Hadi, hadi gidelim. Efendim biz oyun alanına gidiyoruz.
Efendim biz çok eğleniyoruz ve eğlenmeye devam etmek istiyoruz. Bence siz de sevdiklerinizi, çocuklarınızı alın ve bu pazar sen de oyna deyin. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Playland Sen de Oyna'yı sundu.